Edius'un bel kemiği dediğimiz Layouter penceremiz var. Layouter ne işe yarar? Başlangıçta kısaca bahsetmiştik. Şimdi detaylı olarak burada göreceğiz. Layouter videomuzla ilgili hemen hemen her türlü düzeltme, animasyon, hareket, keyframe ekleme gibi özellikleri barındıran bir komplikasyon, yani bir ayar penceresi. Öncelikle e, sizlerin klasöründe bulunan Layouter dosyalarını buraya import ettik ve ham görüntü, master, yazı isminde klasörler var. Master klasörümüzü açalım ve içerisinde bulunan master sonuç isimli videomu iki kere tıklayarak player ekranında izleyelim ve bu arada da inceleyelim.
İstediği zaman başka yerlerde rol alacak, her yerden de bu şekilde nemalanacak.
Gördüğünüz gibi Sayın Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın bir açıklaması var burada. Eski bir açıklaması. Yine yan tarafta da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin e, görüntüsü var. Bu görüntüleri haber programlarında görüyorsunuz. Biz de N T V tarzında bir şey yapmaya çalıştık. Yani e, o havayı yansıtmaya çalıştık ya da bunların nasıl yapıldığını anlamanızı e, sağlayacak bir video hazırladık. Öncelikle arka tarafta bir background'umuz var. Yani arka planımız var. Alt tarafta bir e, bantımız var. Yine logomuz var ve bu logonun yanında bir yazımız var. Alt tarafta da akan alt yazı var.
Heh. Sevgili
Bunların hepsini Layouter'dan halledeceğiz. Öncelikle ham görüntü klasörümüze dönelim. Burada background yazan dosyamı sürükleyip buraya bıraktım. Kaç görüntü kanalıma ihtiyaç varsa o kadar kanal oluşturmam gerekiyor. Buraya tıklıyorum. Sesli bir görüntü alacağım için bir video audio kanalı ekliyorum. Yine bir tane de video kanalı ekleyelim. Şimdi Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamasını buraya ekleyeceğim. Önce açıklamanın yerini bulalım. Bakın tam burada yirmi bir sıfır dört. İn noktamı oluşturdum.
sevgili kardeşlerim, bunlar sanatı sanat için yaparlar.
İzliyorum.
Bunlar sanatı toplum için yapmazlar.
Buraya kadar. In ve out verdiğim noktaları sürükleyip timeline'ıma bıraktım. Hani söylemiştik, her zaman en üsttekini okuyor. Şu anda en üstte bulunan videoyu okuyor.
Bu videomun Layouter penceresini açacağım. İstersem Information bölümünden Layouter'a iki kere tıklayarak ayar penceremi açabilirim. İstersem de videom seçiliyken F yedi tuşuna basarak kısa yolla bu videomu bu şekilde açabilirim. Layouter'ımı açtım. Şimdi videomuzu öncelikle boyutlandırmamız gerekiyor. Yani küçültüp ekrana sığdıracağız. Crop sekmemiz var burada. Crop sekmemizle kesme ayarlarını yapıyoruz. Biraz keselim videomuzu yan taraftan ve bu taraftan. Videomu kestim. Bu ekranda sadece kesme işlemi yapılıyor. Transform noktasında ise videomun pozisyon ayarlarıyla oynuyorum. Videomu biraz e, ekrandan uzaklaştıracağım. Yani e, zoom çıkacağım videomdan. Bakın burada stretch var. Stretch videomun zoom değeri demek. Buna yüz gibi bir değer verelim ya da yüz yirmi diyelim. Bu videomu mouse'umla tutarak yan tarafa doğru getirdim ve bıraktım. Videom yan tarafa oturtuldu. Şimdi videomun etrafına border ekleyeceğim. Border sekmem var en aşağıda. Renk seçeneğimi buradan yapıyorum. Beyaz renkte beş değerinde bir border ekledim ve OK dedim. Gördüğünüz gibi master videomun aynısı oluşmaya başladı. Sayın Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ı ekrana yerleştirdik. Şimdi onun yan tarafına e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bir görüntü yerleştireceğiz. Alt tarafta dosyam. Bunu da iki kere tıklayarak ön izleme ekranımda açtım. Oynatıyorum.
Kurulun karar yapılması için.
Genel bir görüntü koyacağım. Bu şekilde görüntü seçiyorum. Ve bunu da seçtim. Sürükleyip video kanalıma bıraktım. Sesini de Alt A şeklinde yok ettim. Tam bu videomun bu noktasından kesiyorum. Şimdi en üstteki görüntümü okuyor bu sefer. Buna da yine F yedi tuşuyla Layouter penceresini açıyorum. Ve videomu istersem buradan tutarak bu şekilde küçültebilirim. İstersem de yine buradan manuel olarak stretch seçeneğiyle bunu gerçekleştirebilirim. Hemen e, Layouter'da parametre başlığının altındaki seçenekleri inceleyelim. Source Crop e, kesme işlemlerini yapıyor. Bakın bu taraftan kesiyorum. Right sağdan kesiyorum. Top üstten kesiyorum. Alttan kesiyorum. Bunlar kesme işlemlerimi gerçekleştiriyor. Yine alt tarafa geldim. Opacity yani saydamlığını ayarlıyoruz. Düşürdüğüm zaman saydamlık kayboluyor. Yine background seçeneğim var. Background'da arka tarafı komple siyah yapıyor. Sadece videomun görünmesini sağlıyor. Background rengini ise buradan kırmızı yapıyorum. Bakın kırmızı oldu background. Yine bunu siyaha çevirelim. Alt tarafta pozisyon ayarlarım var. Y ve X pozisyonlarım. Y pozisyonum yukarı veya aşağı hareket ettiriyor videomu. Buraya yirmi diyelim. Bakın videom aşağı hareket ediyor. Sıfırladım. Yine X değerimle de sağa ya da sola oynatıyorum videomu. Bu e, işlemi otomatik olarak burada bulunan tuş kombinasyonlarıyla da yapabilirim. Buna tıkladığım zaman üst köşede yer alıyor. Sol üst köşede. Buna tıkladığım zaman sağ üst köşede. Buna tıkladığım zaman ortada, üst ortada yer alıyor. Buna tıkladığım zaman solda, sağda, yine ortada gibi seçenekler var. Bununla da bunu ayarlayabiliyorum. Burada Overscan ve Title Safe e, seçeneklerimiz var. Title Safe e, yazı alanının içerisine ortala diyoruz. Bakın yazı alanımın içerisine ortaladı. Overscan dediğim zaman bir dış noktaya, yani ekrandaki görülebilirlik çizgileri bunlar. Bir dış noktaya ortaladı. Underscan dediğim zaman ise tam ekranı kullanmaya başladı. Bunu biz overscan yaparsak bir sorun kalmaz. Evet, bu şekilde ayar yapıyoruz bu noktadan. Anchor Point videomun hareket noktası ki bu çok önemli bir durum. Şu anda Anchor Point bu yuvarlak çerçeve. Bunu sıfırladığım zaman Anchor Point videomun tam ortasında yer alacak gördüğünüz gibi. Eğer e, biraz önceki durum söz konusu olsaydı, elli demiş olsaydım, videoma vereceğim bir hareket ya da bir e, zoom girip çıkma olayı bu noktadan gerçekleşecekti. O noktadan doğarak ekrana gelecekti. Ama e, bunları sıfır yaparak Anchor Point'imi ortalıyorum. Bunu detaylı olarak göstereceğiz tekrar. Rotate e, videomun rotasyonuyla oynamamı sağlıyor. Sağa sola hareket ettirmeyi sağlıyor. Stretch yine bahsetmiştik. Zoom e, olayı. Şu anda elli beş, yetmiş yaparsam ekrana daha yakın olacak. Bunu elli yapalım.
Yine e, burada Ignore Pixel Aspect var. Bu seçenekle videomun ekrana sığdırma oranını belirliyorum. Mesela yetmiş yapalım. Bakın biraz önce e, buraya bir değer verdiğimde burası da otomatik olarak değer alıyordu. Ama bunu işaretini kaldırdığım zaman, pasif duruma getirdiğim zaman sadece enden ve boydan zoom yapıyor. yetmiş beş diyelim. Videomu iyice açtı. Bunu işaretlediğim zaman iki değer de aynı duruma geliyor. Yine bu seçenekle video değerimi normale döndürüyorum. Bu seçenekle de video değerimi düşürüyorum. Bu seçenekle de tam ekran yapıyorum. Yani normal ekrana sığdırıyorum. Border seçeneğinden de bahsetmiştik. Video çerçevemizin kenarına renk çizgisi ekliyor. Stretch'imi yine elli yapayım ve bu yan tarafa yerleştirelim bu videomuzu. Fakat videomuzu biraz kesmemiz gerekecek. Crop bölümüne geçiyoruz. Videomuzu bu şekilde kesme işleminden geçiriyoruz. Yan tarafa yerleştiriyoruz. Videomuzu bu şekilde yana yerleştirdik. Ve OK tuşuna tıklıyorum artık. Gördüğünüz gibi videomuz açıklamanın yanında yer aldı. Peki diğer bir işlem neydi? Alt bant işlemi ve e, logo yerleştirme işlemi. Bunu da yine bir kanal ekleyeceğim. Ekledim. Background'umu seçip mouse'umla sürükleyip üst kanala getireceğim ve kontrol tuşuna basıp kopyalama işlemini yapacağım. Kopyaladım. Pardon. Evet. Bu işlemi yapmak için sürükleyip bırakıyorum. Ama maalesef Ripple modumu devre dışı bırakıp aynı işlemi tekrar yapıyorum. Evet. Bu videoma da yine F yedi yardımıyla ayar penceresi açıyorum. Crop'la sadece altta bulunan bu bantı alacağım. Bu beyazlık olan bölgeyi Transform'a geçip bunu videolarımın altına doğru taşıdım. OK tuşuna tıkladım. Gördüğünüz gibi alt bantım oluştu. Ve logom var. Bu logoyu da yine sürükleyip en üst kanalıma bırakıyorum.
Bakın logo şu anda tam ekran. Yine F yedi tuşuna basıyorum. Logomu şu şekilde küçültüyorum. Biraz daha küçültüyorum. Ve sürükleyip ekranımın sol alt köşesine yerleştiriyorum. Bu şekilde alt köşeye yerleştirdim. Ve stretch yani zoom oranını biraz daha düşürelim. yirmi beş yapalım. Evet, logomuz o noktaya yerleşti. OK diyoruz. Bakın bütün işlemleri hemen hemen gerçekleştirdik hep beraber. Yine yazı kanalımızda alt yazı var. Alt yazıyı da yine yazı kanalıma gönderiyorum. Ve yazımın da Layouter penceresini F yedi tuşuyla açıyorum. Yazımı aşağı kaydırıyorum. OK diyorum. Kayan yazımda
Sevgili kardeşlerim, bunlar sanatı sanat için yaparlar.
alt taraftan geçiyor.
Bunlar
Evet, gördüğünüz gibi master videomda yaptığım bütün, e, işlemleri burada da gerçekleştirmiş oldum. Sizler de bunu benimle beraber uygulamalı olarak, e, yapın ki bir şeyler artık, e, yerine otursun. Çünkü Layouter penceresinde, e, çok fazla işlem yapılabiliyor ve çok fazla kullanacağınız, başvuracağınız bir seçenek. Yine farklı bir sekans oluşturup Layouter'ın içerisindeki farklı konuları anlatacağız. Burada Layouter dosyamıza tıklayalım ve bir görüntüyü sürükleyip alalım. Gördüğünüz gibi videomun üstünde ve altında siyah bölümler var. Ekranda görüyoruz. Bu videoyu tam ekran yapmam gerekiyor. Demek ki proje ayarlarımla video ayarlarım birbirinden farklı şu anda. Ee, bunu gerçekleştirmek için F yedi tuşuna basıyorum. Ayar sayfamı açıyorum. Burada Preset sekmesi var. Burada hazır, e, video yerleştirme ayarlarım var. Fit Height. Eğer, e, videomuz boyla alakalı bir soruna sahipse Fit Height diyoruz ve otomatik olarak videoma zoom girip ekrana yerleştiriyor videomu. Siyah bölgeler artık kayboldu. Fit Within dediğimizde ise videomuzun eniyle alakalı sıkıntı varsa Fit Within deyip videomuzu ekrana yerleştirebiliriz. Orijinal Size seçeneği ile videomuzun orijinal boyuta dönmesini sağlıyoruz. Default dediğimizde ise normal varsayılan ayarda kalmasını sağlıyoruz. Ve, e, bu seçenekleri de buradan kaydedebiliyoruz. Yani bütün, e, bu tarz videolara aynı işlemi yapmak istiyorsak bunu seçerek kaydedebiliyoruz ayarımızı.